Arkadaşlar merhaba. Tarot Duygusu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey bütün güzelliğiyle akıp gidiyordur. Gördüğünüz gibi bugün yine Deste Katina Aşk Falı'ndan bir açılım, bir video çekeceğiz. Konumuz ise aklımdaki kişi pişman mı diye soracağız. Aklımdaki kişi konusunda belki ilk defa videomu izleyen arkadaşlar varsa hemen belirtmek istiyorum. Aklımdaki kişiyi ben sınırlandırmıyorum arkadaşlar. Yani ilişki yaşadığınız, yaşamadığınız kim olursa o an kimi hayal etmek istiyorsanız ve kimden mesaj almak istiyorsanız ona dair bir açılım yapacağız. İmparatorluk artısı yapacağız açılımlarımızı. Birinci destemiz ve ikinci destemiz olarak ayıracağız. Hemen ikinci desteği şöyle kenara alıyorum. Birinci desteği karıştırmak üzere en başta ruh kartlarımızı ayıralım. Kenara bırakalım. Ve kartlarımıza soralım. Siz de benimle beraber odaklanırsanız arkadaşlar, aklımdaki kişi pişman olmuş mu, pişman mı? Kolektifin sorularına cevap olması dileğimle. Evet arkadaşlar, hadi soralım. Bakalım Katina Deste bize neler söyleyecek. Kartları direkt açık şekilde koymak geldi içimden. Evet. Sizin göreceğiniz şekilde de daha sonrasında bakacağım ve ayarlayacağım onu. Sevgili arkadaşlar. Evet. Ve sonuç kartımız. Hemen birinci destemizi şöyle bırakalım. Ruh kartımızı seçelim arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. <coughs> Siz de benimle beraber iyi yaşayın. Evet arkadaşlar. İsfahan kartımızı da koyduk. Şimdi birinci desteği seçen arkadaşlarım için öncelikle aklınızdaki kişinin <clears throat> boğa burcu, pardon toprak grubu ya da neden boğa burcu dediysem aklıma boğa burcu <laughs> geldi bir anda. Toprak grubu ya da hava grubu olma olasılığı ya da yükselenlerin bunlardan birisinin olma olasılığı çok yüksek. Şimdi öncelikle ilişkinizin inişli çıkışlı bir ilişki olduğunu söylemem gerekiyor. Çok defa bir küs bir barışık şekilde devam etmişsiniz. Aslında Sabretmeyi size öğretmiş aklınızdaki kişi. Ancak sağlıklı kararlar verebilen, sağlıklı hal ve hareket, tavır ve davranış sergileyebilen bir kişi değil aklınızdaki kişi. Beraber çok büyük sıkıntılar atlatmışsınız, beraber çok sıkıntılı günler geçirmişsiniz, çok sıkıntılara göğüs germişsiniz. Ama kalp kırıklığı da yaşatmış size. Yani aklınızdaki kişi evet gerçekten zor bir insan, sadık bir insan, size karşı hep sadık olmuş da diyebilirim. Yani siz ihanet ya da üçüncü kişileri düşündükçe o inatla bu konuda tartışsa da sizinle aslında size karşı sadakatini korumuş. Ancak rest çekildiği zaman geri gelmeyen bir kişi olduğunu söylemem lazım. Öncelikle etrafınızdaki kişiler sizi birbirinize çok yakıştırmış ve şunu söylemem gerekiyor ki bu sevgi bitmez, sizin aranızdaki sevgi bitmez, sizin aranızdaki görüntü güzelliği sona ermez, siz ayrılamazsınız demiş. Aslında işin iç yüzünü bilmeden belki de sadece dış görüntüyle, dış güzellikle size bu cümleleri kullanmış insanlar, sosyal çevreniz ya da akrabalarınız olduğunu düşünüyorum. İlişkide bir toparlanmaya gidilse de, yani bir toparlanır gibi olup yeniden iletişim kurulmaya çalışılsa da aslında aklınızdaki kişinin o dominant tavrı, aklınızdaki kişinin sinirli, agresif, fevri tavır ve davranışları, konuşamıyorum yine hayrolsun. Bu ilişkide aslında bir bitişi getirmiş ve yakın gelecekte de bir toparlama olsa da ayrılık konusunda yine bir hayal kırıklığı yaşayacağınızı, yine bir ayrılığa doğru savrulacağınızı ve gerçekten bir şekilde hani ayağa kalksa da bu ilişki sonunun gözyaşıyla biteceğini, sizin zarar göreceğinizi söylememde sakınca yok. Çünkü aklınızdaki kişi artık o kadar fazla iniş çıkıştan sonra belki de sadece bir bağımlılık olarak bu ilişkiyi devam ettirmiş. Belki de gerçekten sizin yüzü suyu hürmetinize ilerleyen bir ilişki olmuş. Çünkü aklınızdaki kişi için şu anda önem derecesinde, yani onun hayat planı içerisinde siz önem derecesini kaybetmiş gibi duruyorsunuz. Yani onun şu saatten sonra aslında size söyleyeceği şeyler de birer bahane diyebilirim. Siz aslında çoğu şeyin de farkındasınız sevgili arkadaşlar. Yani ruh kartımız İsfahan'da bize bir tutum değişikliğini söylerdi. Ancak bu ilişkide ters gelmiş ve bazı şeyleri akışına bırakmak gerektiğini, bazı konularda aceleci davranılmaması, soğukkanlılıkla hareket edilmesi gerektiğini söylemiş oluyor. İlişkide kalbi kırılan, bütün sıkıntılara dayandığı halde kalbi kırılan taraf siz olmuşsunuz. Dolayısıyla Bu ilişkide ne kadar kurtarıcı rol üstlenseniz de, elinizden geleni yapsanız da karşınızda sinirlerine hakim olamayan, belki öfke kontrol problemi olan bir partner var. Zamanında duyguları yok muydu? Duygu Hanım sevmemiş mi hiç beni diye soracak olursanız, eğer iç sesiniz bunu söylüyorsa tabii ki sevmiş, tabii ki sadık olmuş, tabii ki güven ve sadakat içerisinde ilerleyen bir ilişki olmuş. Ancak belli bir süreden sonra bu ilişkide arkadaş dahi kalınamayacak bir duruma gelmiş. Belki tutarsız davranışlar, belki iniş çıkışlar, belki barışıp küsüp ayrılıp tekrardan ilişkiyi yoluna sokma çabaları, hani belki de sosyal çevrenin, etrafınızdaki insanların siz birbirinizi seviyorsunuz, birbiriniz olmadan yapamazsınız tutum ve davranışları sizi her ne kadar birbirinize yaklaştırsa da aslında siz hep bir şekilde hüsranla sonuçlanacağını hissetmişsiniz. Çünkü siz bilge bir kişiliğe sahipsiniz ve aslında belki de ben her şeyi, onunla ilgili her şeyi, onunla olan ilişkimizdeki her şeyi, onun hayatındaki her şeyi biliyorum demenize rağmen belki de bilmediğiniz şeyler, bilmediğiniz noktalar varmış. Ve bundan dolayı da bu ilişkide pişmanlıktan öte bitmesinin daha hayırlı olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Evet, o da şu anda ne yapacağını bilmez bir halde, sudan çıkmış bir balık gibi ama hani ne onunla yapabiliyorsunuz ne onunla yan yanayken yapabiliyorsunuz. Bu iniş çıkış ve anlaşamama, tavır davranışları kontrol altına alamamaya bir çözüm bulamamışsınız sevgili arkadaşlar. Bir zamanlar evet güzel bir aşk, tutkulu bir aşk devam etmiş ancak şu anda gördüğüm kadarıyla bunlar daha çok size zarar vermeye ve bağımlılığa dönüşmeye başlamış. Birinci destemize teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen ikinci destemizi alıyoruz. Bakalım ikinci destemizi seçen arkadaşlarımız için bize açılım neler söyleyecek. Sizin de benimle beraber odaklanmanızı rica ediyorum. Birin ve bütünün en yüksek hayrına aklınızdaki kişi pişman mı? Evet bakalım, belki küstünüz, ayrıldınız, belki de gerçekten bir hal ve hareketinden dolayı incindiniz. Bakalım bize açılım neler söyleyecek. Hemen şurada. Evet. Ben kartları açarken lütfen siz de odaklanın sevgili arkadaşlar. Şöyle koyalım. Evet.
Evet, baykuşumuz yine geldi bu sefer düz ve kale. Kartlarımızı toparlıyorum. Hemen şöyle bırakıyorum kartlarımızı da ve ruh kartı seçiyorum. Bakalım ruh kartımız bizi nasıl yönlendirecek? Ariman geldi. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci desteği seçen arkadaşlarım için açılımı anlatacak olursak, ikinci destede gördüğünüz gibi bu ilişkiye dair bazı sırlar açığa çıkmış ve bu açığa çıkan sırlar ise gerçekten ilişkide bazı şeyleri tersine çevirmiş. Yani açığa çıkan konular ve durumlardan dolayı aranızda bir ayrılık, bir kopuş söz konusu olmuş. Aklınızdaki kişiyle aynı apartmanda yaşadığınızı söyleyebilirim. Aynı semtte yaşadığınızı söyleyebilirim. Aynı iş yerinde çalıştığınızı, belki de aynı kapıdan girdiğinizi, aynı yaşam alanını paylaştığınızı söyleyebilirim. Öncelikle aklınızdaki kişinin geçmişteki tutarsız tavır ve davranışları bu ilişkide sürekli bir yıkım, sürekli bir ayrılığa sebep olmuş. Yani onun dakik davranması, belki de kafasında zaman zaman bazı tutumları, bazı davranışları kafasında kurması nedeniyle ilişkiye huzursuzluk kazandıran, o ilişkideki sisleri dağıtamayan taraf olmuş. Yani dışarıdan bakıldığı zaman da belki de bu ilişkide olduğundan daha farklı gösterilen bir ilişki olduğunu düşünmüş insanlar. Çıkan sırlar bu ilişkiye zarar vermiş, bu ilişkide ayrılığa sebep olmuş ve aklınızdaki kişi gerçekten birçok konuda sizden bazı şeyleri almış götürmüş. Gerçekten kaçak oynamış ve aklınızdaki kişi bunun farkında, bilincinde ve üzüntüsünü yaşıyor. Yaptığı tavır ve davranışlardan dolayı aklınızdaki kişinin de psikolojisinin bozuk olduğunu, depresyon modunda olduğunu ve dolayısıyla pişman olduğunu söyleyebilirim. Sizin her şeyden haberdar olduğunuzu, her konuda okuyup araştırıp yazdığınızı ve kendisine belki de defalarca bu konunun aslı neyse bana anlat, neyse senin ağzından duyayım, senden duymak istiyorum, neden böyle tutarsız davranıyorsun diye sorduğunuz zaman aslında her şeyi bildiğinizi anlamış, ancak bu ortaya çıkan sırları anlatmakta belki de çekinmiş. Yakın gelecekte size maddi manevi her konuda ya da birçok konuda bazı zararlar verecek. Belki bundan önce sadece sinirlerinizle oynarken işin içine maddi anlamda bazı zorluklar da girecek diyebilirim. İlişkinizin zorluk derecesi aslında aklınızdaki kişi sebebiyle oluşuyor. Çünkü belki yapıcı davranmıyor, belki tutarlı davranmıyor, belki de ailesinde, hanesinde sorunlar yaşıyor. Belki de sizi kabul ettirmeye çalışıyor. Ama hep bir sisli tarafı var. Yani hep bir tarafını gösterse bir tarafını göstermiyor diyebiliriz. Bu ilişkide siz ilişkiyi her zaman el üstünde tutan taraf, belki de bir orman düşünürsek bir ormandaki bütün haşerelere, kötü durumlara karşı, yırtıcı hayvanlara karşı hep el üstünde tutup sırtında taşıyan taraf siz olmuşsunuz. Ve bu bilge yönünüzle belki de daha sağlam bir temel oturtabileceksiniz. Ancak bunun için de biraz yıpranmanız gerekiyor. Yani bu ilişkide yıpranmayı göze alırsanız, bu ilişkide gerçekten bu tutarsızlıklara dayanabilirseniz, bu ilişkide onun dakik tavırları, fevri davranışları, bağırması, çağırması ve bazı şeyleri gizlemesine dayanabilirseniz ilişkiniz sağlam temeller üzerine doğru gelebilir. Ancak Ariman kartı burada diyor ki eğer bu konu evlilik konusundaysa, eğer aranızdaki problem evlenmek, ev sahibi olmak, ciddileştirmek, bir rütbe kazandırmaksa bunun için bu ilişkiye meşrulaştırılamaz diyor. Ve bazı durumların da gizli yaşanması lazım. Evet, aranızda cinsel bir tutku, cinsel anlamda bir yakınlaşma söz konusu, cinsel paylaşım söz konusu. Ancak bu ilişkide önce aklınızdaki kişinin belki de bir tedavi olması, bir tedavi sürecinden geçmesi lazım. Saklamaya, gizlemeye devam ettikçe bu ilişkide gözyaşı olacak. Ve sizin her şeyi bildiğinizi bile bile yaptığı bu hareket ve davranışlar sizi acıtıyor, canınızı acıtıyor. Dolayısıyla şimdi pişman olsa da ilerleyen dönemlerde yine aynı tutumu sergileyebilir. Onun dakikliği, onun takıntılı olması, <coughs> onun bu tavırları sizi zora sokabilir. Bundan dolayı bu ilişkiyle ilgili iyice düşünmeniz gerektiğini söylüyor aslında kartlar. Güzel mesajlar içeriyor çünkü <coughs> pardon, aklınızdaki kişiyi tutarsızlıkla suçluyor. Ve bundan dolayı da bu ilişkide hem saklı gizli durumların devam edebileceği riskini söylüyor, hem de gerçekten aklınızdaki kişi şu anda bir çıkar yol bulamıyor. Bu ilişkiyle alakalı kendi tavırlarının, davranışlarının farkında olduğu için, yanlışlarının farkında olduğu için de depresyon modunda. Bu ilişkide bir pişmanlık söz konusu olsa da aklınızdaki kişinin büyük bir değişim ve dönüşüme girmesi gerektiğini söylüyor aslında kartlar. Sevgiyle alıp kabul edene şifa olsun arkadaşlar. Dilerim sizlere de şifa olur. Bir sonraki açılımda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.